Arkada bazı küçük hesaplarımı sizlerle paylaşırken, aynı anda küçük bir hesapla başladığım bu yolculukta neler yaptığımı ve nasıl kasamı geliştirdiğimi sizlere anlatmak istiyorum. Trade hakkında internetteki yansımalar kafamda yanlış izlenimler bıraktı. Trade ile ilgili hedeflerimle gerçek hayat arasında tam bir kopukluk vardı. İlk zamanlarda bu gerçeği fark etmem bir hayli zaman aldı. Yanlış bilgileri doğru kabul etmem, öncelikle biriktirdiğim sermayeyi küçük görmeye yol açtı. Sermayem ne kadar olursa olsun sürekli olarak aklımda şu düşünce vardı. Bu para miktarı yetersiz, daha fazla sermayem olmalı. Daha fazla paraya sahip olsaydım daha başarılı olabilirdim düşüncesi bir gölge gibi peşimi bırakmıyordu. Eğer daha geniş bir bütçem olsaydı o dönemde yapabileceğim tek şey daha büyük kayıplar yaşamak olurdu. Zaten öyle de oldu. Hem daha büyük hem de daha küçük miktarlarla yapılan işlemlerde benzer sonuçlar alınca sorunun para miktarıyla ilgili olmadığını anladım. Sermayemi istikrarlı bir şekilde arttıramıyordum. Sorun sermaye ile ilgili değildi, sorun bendeydi. Trade konusundaki becerilerimi geliştirmem gerekiyordu. İşte o noktadan sonra borsada işlem yaparak para kaybetmek yerine paramı yerli ve yabancı eğitimleri satın almak için harcamaya başladım. Aldığım eğitimleri pratikte uygularken çok kez maddi kayıplar yaşadım. Eğer doğru eğitimleri almış olsaydım bu kayıpları yaşamazdım düşüncesiyle başka eğitim kaynaklarına yönlendim. Eğitim çeşitliliği arttıkça abartıların ve gereksiz bilgilerin hangileri olduğunu anlamaya başladım. Öğrendiklerim arasında yanlış bilgileri doğru bilgiden, gereksiz kalabalık olanları ise olmazsa olmazlardan ayırabilmeye başladım. Sonunda eğitimlerin en üst düzeyde etkili olabilmesi için eksik olan şeyi keşfettim. Grafikler oluştuktan sonra olanları görmek veya yorumlamak çok daha kolaydır. Ancak henüz hiçbir şey oluşmamışken bir öğrenci nasıl ticaret yapması gerektiğini öğrenmiş olsa bile genellikle zorlanır. Bu eğitim modeli tek başınıza ekran başına geçtiğinizde kimseye ihtiyaç duymadan dolar kazanmayı öğrenmenin en etkili yoludur.